Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün cumartesi. Evet, bugün size dün aslında video çekmiş olmama rağmen bugün tekrar video çekiyorum. Dün normalde okuduğum 9 harika, harika kitaptan ve aldığım kitaplardan bahsetmiştim. Fakat videonun sonunda nedense dakika sorunu yaşadığım için biraz böyle hızlandırılmış bir şekilde kapattım. O yüzden çok da içime sinmedi açıkçası. O yüzden sanki böyle kısacık da olsa bu videoda bir önceki videonun devamıymış gibi olsun istiyorum. Gerçi başlık koymakta sürekli sorun yaşıyorum. Neler okudum, bu kitapları mutlaka okuyun. Neler okudum, bu kitapları mutlaka okuyun deyip duruyorum. Ama zaten neden bu videoları çekiyorum? Zaten bu kitaplar mutlaka ve mutlaka okunsun diye video çekiyorum. O yüzden alternatif bir başlık <laughs> yapamıyorum maalesef. Bu da belki videonun devamı olabilir. Peki neden hızlandırılmış olarak geçtim? Tamam, normalde de zaten şeklinde konuşuyorum ama bu biraz daha hızlandırılmış oldu. Çünkü biliyorsunuz ki telefondan çekiyorum ve 25 dakikanın üzeri olduğu zaman videoları yükleyemiyorum hafıza sorunu yaşadığım için. Orada da son 3-4 dakika olduğunu gördüğüm zaman da doğal olarak panikliyorum. Sonra videoyu yüklüyorum. Yükledikten sonra izlerken diyorum ki ya bunu söylememişim, bunu söylememişim diyorum. 50 defa not alsam da nedense söylemeyi unutuyorum. Fakat içimde kalmaması adına paylaşmak istiyorum. Bu Shakespeare'in kitaplarını dün size göstermiştim. Ne kadar aşk yaşadığımı. Hatta yani 50 kere videoyu izledim. Demişim ki 3 kere telefonla konuşurken, telefonla konuşurken, telefonla konuşurken. Tamam, anladık kadın, telefonla konuşuyorsun yani. Anladık. Evet, öyle şeyler olabiliyor. İlk kez de bu arada bir videonun üzerine tekrar video çektiğim için aslında kendi hatalarımı bazılarını da buradan söyleyebiliyorum. Evet, tabii ki bu Shakespeare biliyorsunuz bu ara oyunlara sardığımı biliyorsunuz. Mitos Boyut'tan bir sürü oyun aldığımı ve ufak ufak mutlaka her ay bir tanesini okumaya çalıştığımı biliyorsunuz. Özellikle Henrik Ibsen'e aşık <laughs> olduğumu da biliyorsunuz. Buradan bu vesileyle tekrar hatırlatmış olayım. Sevgili Nihan Hanım sayesinde okumuştum. 42 yaşından sonra oyun okumaya başlayan bir kadın <laughs> olarak bu dediğim gibi şeker gibi dediğim kitapları da sadece şeker gibi oldukları için almadığımı da söylemek istiyorum. Emine Ayhan çevirmeninden bahsetmek istiyorum. Emine Ayhan'ın daha önce Mitos Boyut diyesim geldi, yanlış söylüyorum. Metis'ten ve başka yayın evlerinden birçok çevirileri vardı. Fakat ben bir Metis aşığı olarak özellikle onlar benim daha çok dikkatimi çekmişti. Ama ilk Emine Ayhan dediğimde nedense benim aklıma gelen bazı isimler vardır. Hani bazı yazarlar vardır ve o yazar, pardon, bazı çevirmenler vardır ve o çevirmenlerin adını andığınız zaman nedense böyle aklınıza tık diye hemen bazı kitapları gelir. Mesela Seda Ersavcı dediğimde nedense benim aklıma Javier Marias geliyor. Yani çok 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 iyi. Hatta Seda Ersavcı'nın çevirmediği Javier Marias'lardan Çok da keyif alamıyorum sanki yazarı çok seviyor olmuş olmama rağmen. O yüzden de Emine Ayhan'ın adını anmadan da geçmek istemedim açıkçası. Evet, bu kitaplar çok şeker gibi fakat Emine Ayhan çevirisi olması da benim için önemli. Ve Emine Ayhan dediğimde de aklıma Lanark geliyor. 2016 yılında İstanbul'a gittiğim zaman Pelin'le beraber Metis'e uğramıştık. Metis'e gittiğimiz zaman bir ona bir kendime Lanark almıştık ve çok çok da severek okumuştum diye. Yani bu şeker gibi kitapların çevirmeni Emine Hanım'dan da bahsetmek istiyorum. Söylemezsem çok haksızlık olmuş olur. Bahsedeceğim bir diğer konu ise Ömür İklim Demir Kum Tefrikalarına dün böyle nasıl büyük bir aşkla anlatmaya çalışırken aslında hiç anlatamadığımı, içindeki harika diyaloglardan bahsetmediğimi, aslında tam o diyaloglara girdiğim anda tamamen başka bir şeye geçtiğimi söyledim. Çünkü normalde bu videoları çekerken aklımda 3 şey 5 şey oluyor. Birini söylerken aklıma başka bir şey geliyor ve oradan o da hemen tık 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 şeklinde şekilleniyor. Biliyorsunuz dün kitabı anlatırken aslında bir edebiyat öğretmeni ve aynı zamanda doktor olan anlatıcımız doktorla edebiyat öğretmeninin buldukları günlüğü edebiyat öğretmeni çevirdikten sonra sayfa sayfa bunu birlikte okuduklarını anlatmıştım. Ve bu arada geçen sohbetlerinden bahsetmiştim. Bunu da açıkçası böyle bir içinden en azından bir anekdotu da söylemeden geçmek istemiyorum. Kitabın içerisinde mesela bir sahnede çevirdikleri ama yani kitabın kendi hikayesinde değil, içindeki hikayesinde pilotumuz sultanın yanına gidiyor. Tabii devrik bir sultan bu. Sultanın yanına gittiği zaman çok heyecanlı, böyle son derece aslında içi kıpır kıpır bir şekilde ve orada masanın üzerinde kitaplar görüyor ve kitaplara bakarken sultan kitap okumayı seviyor musun diye soruyor. Ve orada kitaplar üzerine biraz sohbet ederken orada diyor ki aslında bu aralar kitap bulmakta çok zorlanıyorum diyor. Halide diyor bu aralar kendi kitaplarına çok daldığı için bana kitap çeviremiyor diyor ve burada aslında bahsettiği Halide Edip mesela. Yani böyle ufak ufak nokta atışlı o kadar güzel şeyler var ki doktorumuz da evet hem burada bir hikayenin ve bir kurgunun içerisinde ama aynı zamanda kendisi cerrah ve hastanede işini yaparken çok kısa kısa bile geçiyor olmuş olsa öyle toplumsal sorunlara, insanlığımıza, savaş, her şeye dahil o kadar ince detaylar veriyor ki her bir satırında kanımın böyle çekildiğini hissediyorum. O yüzden bunu da söylemek istedim. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Bu arada işte ayın 3'ünde verdiğim siparişte sevgili Aşım'ın da içinde bulunduğu X kuşağı öyküleri vardı. Biraz erken aldığım için ön siparişi çok çok gecikmişti. Yani ben erken aldığım için, o yüzden o da geldi. Bunu da göstermek istiyorum. Aynı zamanda Aldığım 4 tane kitap var. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki normalde ben aslında kitapçılara gidip kitapçılardan kitap alan bir insanım. Fakat pandemi olduğundan beri kitapçılara gidemiyorum. Çok benim yürüme mesafesinde kitapçılarım yok. En yakın işte burada bir İş Bankası olduğu için, İş Bankası'nın altındaki şube olduğu için İş Bankası'na bazen nadir de olsa gidebiliyorum. Ama onun haricinde Egamba'dan alıyorum. Ya da işte bir yayın evinden alacağım 2 kitap, 3 kitap, yani bir yayın evinden 2 ve üzeri bir kitap alacaksam o yayın evinin kendi sitesinden almayı tercih ediyorum. Metis olabilir, Ayrıntı olabilir. Evrensel ve Alfa'yı Alfa'nın kendi sitesinden alıyorum. Daha önce aslında iletişimi de almam gerekiyor. İletişimden kendi sitesinden ya zaten bir kitabı 50 lira ve altı olmadığı <laughs> için aslında onda tek kitabı bile kendi sitesinden. <laughs> Laf mı soktum? Hayır, yani hiç öyle bir amacım yok diye yemin ediyorum. <laughs> Ama sanki öyle gitti. O yüzden <laughs> çeviriyorum şimdi. Neyse. En son doğum günümde artık dedim ki gözünü karart Ebru, hadi git kitapçıya dedim ve Evrensel Kitabevi'ne gidip oradan birkaç kitap almıştım. Aynı zamanda birkaç kitap da hediye bırakmıştım. Şimdi ise Orhan Pamuk'u beklediğimi biliyorsunuz. Orhan Pamuk'u beklediğim için Egamba'dan sipariş verememiştim. Fakat sonrasında şöyle düşündüm. Önce aldığım kitapları göstereyim, sonra da devamından bahsedeyim. Bu Roland Topar'ın Kiracı kitabı. Yayın evi neydi? Söyleyeceğim. Norgunk. Bu da kısacık bir kitap ve sevgili canım Jaguar'dan sonunda aldığım kitap ve canım Zeynep Kaçar'dan Yalnız. Tabii bu videoyu da aslında bu kitabı da şimdi videoyu çektikten sonra okumaya başlayacağım için paylaşıyorum. Zeynep Kaçar'ı çok ama çok seviyorum. Kabuk benim için çok çok özel bir kitaptır. O Sel Yayınlarından çıkmıştı. Şimdi Doğan kitaba geçmiş ve oradan çıkmış ve bir diğeri ise Domingo Yayınlarından Sessiz Hasta. Nasıldır bilmiyorum. Aslı Biçen, pardon Aslı Perker, Aslı Biçen <laughs> beni andı dermişim, niye ansın? Evet, Aslı Perker çevirmiş. Aslı Perker de biliyorsunuz Everest Yayınlarından kitapları çıkıyor. Açıkçası böyle içimde çok böyle bir polisiye aşkı olduğunu biliyorsunuz. Biraz heveslendim çünkü çevirirken ben bile gerildim demiş. Şansımı artık yani iyi ya da değildir ama en azından bir cesaret ettim, aldım. Peki bu 4 kitabı nereden aldım biliyor musunuz? Bu 4 kitabı İzmir'deki Yakın Kitabevi'nden aldım. Şöyle düşündüm. Şimdi bunları neden özellikle seçtim? Şimdi Orhan Pamuk'u beklediğim için o kadar çok uzattım ki uzun uzun böyle siparişleri eklemek istemedim. Bu kitaplara da hemen kavuşmak istedim. Bu yüzden İzmir Yakın Kitabevi'ni aradım. Orada biliyorsunuz gelmezseniz biz geliriz falan diyordu. Dedim ki vallahi ben dedim 3-4 tane kitap almak istiyorum. Tabii dediler.
Amacım neydi diye soracak olursanız ilk amacım bunların çabuk bana <laughs> ulaşmasıydı. Çok acil okumak istediklerimde. Onun haricindeki bir diğer amacım ise kitap evlerine kendimce nacizane destek olmaktı. Düzenli olarak aslında bunu her ay yapmaya çalışacağım. Gerek işte kendi bölgenizdeki ya da kendi yerinizdeki. Ben İzmir Yakın Kitabevi'ni sevdiğim, bildiğim ve oradaki Levent abi bana ilk Ankara'dayken İmge Kitabevi'nde çalışırdı. Yıllar, yıllar, yıllar ama hakikaten yıllar, yıllar, yıllar evvel daha önce bahsetmişimdir belki. Bendeki okuma aşkını sağlayan kişiydi Levent abi. Yani birçok kitabı ben 25 yıl önce okudum diyorsam onun sayesinde okumuşumdur. Kendisi hakikaten kitaplara ömrünü, hayatını vermiş çok adam gibi adamdır. Evet, İzmir'desiniz ve çok şanslısınız diyebilirim ama İzmir'de değilseniz bile benim yaptığım gibi ben bu ay Yakın Kitabevi'ne destek olmak istedim ve oradan aldım. Siz gidin Yakın Kitabevi'nden kitap siparişi verin demiyorum ama kendi olduğunuz şehirde mutlaka ki gittiğiniz, arada tek tük de olsa alışveriş yaptığınız kitapçılarınız vardır. Belki siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Çünkü bu pandemi elbet bitecek ama bu süreç çok çok uzun bir süreç. Yani bir yıl oldu ve bence en az bir, bir buçuk yıl daha devam edecek. Ama her şey bittiğinde, her şey güzele doğru dönmeye başladığı zaman ama gideceğimiz en azından bir kitap evimiz olsun istiyorum. Bu yüzden tabii ki evet internet siparişlerimi vesaire yapmaya devam edeceğim. Ama bunun haricinde de her ay ya da bir buçuk ayda bir düzenli olarak bu şekilde kitap evlerinden kitap almaya çalışacağım. Bu ayda dediğim gibi İzmir Yakın Kitap Evi'nden bu 4 kitabı aldım. Hem de benim için çok güzel oldu. Telefonla aradım. Bu var mı? Var. Bu var mı? Var. Bu var mı? Var. Tamam, bugün kargoluyoruz dedi. Hemen pıt diye ertesi günde elime geldi. En azından şimdi yok Orhan Pamuk'tu falan filan. Bir de mesela Zeynep Kaçar'ın Yalnız kitabı Egambo'da 3 günde teminde gözüküyor. Şimdi bugün alsam Cuma'ya girecek, içine hafta sonu girecek, yok 3 günde aldı falan filan, bana bir hafta süründürecek gelecek. O yüzden hem hiç riske girmedim hem de kendimce naçizane 4 kitaptan ne olur dememek lazım. Belki bunu da sizinle paylaşmak istedim. Neden? Çünkü belki siz de kendi kitap evlerinize bu şekilde destek olmak isteyebilirsiniz. En azından bir kitap, iki kitap, üç kitap ne alabiliyorsanız belki almak isteyebilirsiniz diye düşündüm. Güya kısacık bir ek video çekecektim. Gene uzun falan bir <laughs> video oldu. Söyleyecek bir şey yok. Şimdiden dediğim gibi dün mutlu hafta sonları demiş olsam da mutlu hafta sonları. Hoşçakalın. Görüşürüz.